Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kulaklığın sesini arttırma, sesini kısma videosu çekeceğiz. Bazı arkadaşlar yapamıyormuş. Bazı arkadaşlar telefona giriyor, girip sesi arttırıp ondan sonra kulaklığı takıyormuş. Şimdi kulaklığı taktığınızda şimdi sesi arttırmanız gerek. Şimdi kulaklığı çıkardığınızda bak in, gitti. Biraz gitti. Böyle yaparsanız, kulaklığın sesini arttırırsanız, yani telefon sesini arttırırsanız, şu an yok kulaklık, olmaz. Ama kulaklığın kablosunu takarsanız, şimdi arttırırsanız bak olur. Böyle yapabilirsiniz ve burada mikrofon var arkadaşlar kulaklığın. Buradan müzik falan açabilirsiniz şuna basıp. Bende Zuzu müzik var. Zuzu müziğe girdiğimde, müzik çaldığımda, müziğe bastığımda, mesela buna bastığınızda e, çalmasını istiyorsanız, yani uzaktan dinlemek istiyorsanız buna basmanız yeterli. O kendi çaldırıyor müziği.
Kulaklığın sesini açıp kapatmak için ne hangi düğmeye basıyoruz yan taraftan? Onu göster.
Mesela
Hani şu, şuradaki ses düğmesi var, onu göster.
hangi?
Şuradaki.
Ha evet. Burada ses düğmesi var şurada. Şu sesi azaltma, bu arttırma arkadaşlar. Bu da kapatma. Burada da mikrofon var. Bazen Zoom'da e, canlı derslere girdiğinizde mikrofon buradan konuşmayın. Buradan konuşun. Bu algılıyor. Buradan böyle konuşun. Şuradan.
Yani şuradan, şu delikten öyle mi?
Evet.
Delikten. Tamam.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.